Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Kale Gayrimenkul'den. Bugün de sizler için Didim Akbük'e geldim. Akbük'te tam müstakil. üç yüz yetmiş beş metre arsa içinde tam müstakil beş artı iki. Eşyalı ya da eşyasız satılmakta. Ben çok beğendim. Videonun sonuna kadar bence bu da, villamızı kesinlikle kesmeden seyredin diyorum. Fiyatı dokuz milyon beş yüz bin. Tam müstakil, havuzlu, otoparklı, mükemmel, eşyalı veya eşyasız satlık. Dış kısımdan başlayacağım. İç kısma geleceğim. İyi seyirler. Evet değerli misafirlerim, biraz önce içeride bahçesinde sunumunu yaptığım villamız. Burası ön cephe, denize bin beş yüz bin altı yüz metre Didim Akbük. Didim Akbük'te üç yüz yetmiş beş metre arsa içinde tam müstakil, araç otoparklı ve havuzlu. Çevresini sizle paylaşacağım kısa. Evet. Villamızın cephesini görüyorsunuz. Önü yol. Yol altyapı sorunu yok. İskanı var. iki bin on yedi yapımı bu villamız. Hemen araç otoparkından hızlı hızlı girelim. üç yüz yetmiş beş metre arsa içinde tam müstakil villamızın araç otoparkı, yaya giriş kapısı da var. Biz araç otoparkından girelim. Mülk sahibimiz aracını park etmiş. Burada görmüş olduğunuz mutfak kısımdan çıkış bir verandamız var. Ön tarafta iki tane zeytin ağacı ve hobi bahçesi olarak kullandığı bir alan. Dış cephe patlatma taş ve mantolaması var. Isı ses yalıtımı var. Çift duvar. Burası net biliyorum. Çift duvar. Altında arasında strafor. Yaya girişimiz burası. Ön cephe, hemen ön cepheyi paylaştım sizle. Şimdi çevresini dolaşacağız. Ayrıca burada bir mülk sahibimiz bahçede V C lavabo yapmış. Şahane de olmuş. Şimdi ön tarafı bitirdik. Yan taraf komşunun, bu kısım bizim. Buradan da girişimiz var. Evin dört tarafından girişimiz var. Mutfak kısmından girişimiz, Arap, araç otopark girişimiz, yaya girişimiz. Kafamız karışmadan hemen ana girişten girmeyeceğiz. Çevresini sizle paylaşacağım. üç yüz yetmiş beş metre arsa içinde tam müstakil Didim Akbük. Fiyat dokuz milyon beş yüz eşyalı. dokuz milyon beş yüz eşyalı. Eşyasız da satılabilmekte. Burası geniş bir kamelyası.
Geniş bir kamelyası var. Havuzu çok büyük. kırk sekiz metrekare havuzu var. Burada barbeküsü, yine lavabosu var. İki tane palmiye ağacımız yakışmış, şahane olmuş. Burada yaya geçiş için taşlar konulmuş. Kobra başlıklı havuzumuz. Havuzumuz normal villaların havuzunun neredeyse iki katı büyüklüğünde. Bu villamız terası, debiderya, deniz manzarası, Didim Akbük. üç yüz yetmiş beş metrekare arsa, çok iyi bir arsa. Tam müstakil bu villamız efendim. Bu görmüş olduğumuz merdiven de karşı salondan seyyar inip çıkılmak istenirse oraya konuluyor. Bir de şu açıdan yürüyelim. Havuzumuzu gördük, çevremizi gördük. beş artı bir ya da beş artı iki anlamında bir kullanımı var. Çevremiz bu. Burası kiler. Dediğim gibi çıkışlarımız var. Güneş de tam karşıdan vuruyor. Hemen ne yapalım? İçeri girelim. Ama ben bu alana bayıldım. Bu alan şahane. Doğu, güney, batı cepheli. Hemen şu alanda da unutmadan söyleyeyim. Binanın, villanın komple su arıtma, su arıtma, Smith marka su arıtması var. Ayrıca su deposu var. Bina komple su arıtmayla çalışıyor. Su şebekesi arıtılıyor. Evet. Şimdi hemen sağ olsun mülk sahibimizi de müsaadesiyle hemen mutfak kısmından gireceğiz. Panjurlarımızı söylemiştik zaten. Burası bizim mutfağımız. Mutfağı şu açıdan hemen ben paylaşacağım. Mutfak kısmı salondan ayrı bir bölümde. Eşyalı ya da eşyasız satılmakta. Mutfak dolapları görüyorsunuz. Sıfır yeni. Burada da buzdolabımız, fırınımız. Burada da terasa, verandaya çıkış alanımız var.
Mutfağımız şahane. Dekorasyon şahane. Şimdi salonu şu açıdan bir görelim. Salonu bu açıdan gördük. Büyük, geniş mi geniş L koltuk, berjer, altı kişilik masa ama normal standartların üstünde sekiz kişi de rahat oturabilir. Havuza çıkışımız buradan da var. Didim Akbük. Didim Akbük'te tam müstakil üç yüz yetmiş beş metrekare arsa içinde efendim. Yine buradan bir dönüş alacağım. Salonumuzu bir de bu açıdan göstermiş olalım. Eşyalı televizyon hariç dedi mülk sahibi, bilginiz olsun anlamında bu cümleyi kullanayım. Salon kısmı özel yaptırdım dedi. Perforje çok da yakışmış bu bölüm. Duvar kısmı çizgi dekor yapılmış. Çizgi dekor. Salonumuz burası efendim. Hemen, hemen ne yapalım? Şu kısmı da şöyle gösterelim. Çoğu detay düşünülmüş, yakışan da yapılmış. Yukarıya çıkmadan önce, yukarıya çıkmadan önce ana giriş aslında burası. Burayı bakın ana giriş vestiyer yine ana giriş olarak kullanabiliyor ama malzeme koymuş, bisiklet koymuş, akülü. Şimdi burada sürgülü bir kapımız var. Yukarıya çıkışta yani ev geniş. Ev geniş. Burada bir banyo. Şöyle banyo derken lavabo. Banyo varmış ama tesisat hazır. İstenirse duşakabini kaldırmış, dolap koymuş. Alan kişi duşakabinde koyabilir. Yeri var. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkmadan önce şu girişi tekrar sizle paylaşayım ben. Bir üst katta bir ortak kullanım banyo, bir giyinme odası var.
Çıkışımız burası. Ortak kullanım banyomuz. Burada bir yatak odamız. Büyük bir balkona sahip. Burası giyinme odası. Ebeveyn banyosuymuş. Giyinme odası yapmışlar. Tesisata hazır. İstenirse ebeveyn banyosuna çevrilebilir dedi mülk sahibimiz. Odalar geniş mi geniş. Yatak odasından devasa bir balkon. Hem deniz görüyor hem havuz görüyor. Perdeyi şu an çok vakit almasın diye açamayacağım ama size yine de şuradan göstermek istiyorum. Şöyle, şöyle gösterebilirim anca. Diğer odadan da balkona çıkış var. Biraz hızlı ve acemi çekim olacak, kusura bakmayın değerli misafirlerim. Mülk sahibinin evden çıkması gerekiyor. Randevusu varmış. Gecikmesin diye hızlı bir çekim yapıyoruz. Burası diğer yatak odamız. Yine balkona açılıyor. Odalar geniş, Allah için. Hani çok ferah, geniş. Hemen üçüncü odaya geçelim. Burası da üçüncü odamız. Her odanın balkonu var değerli misafirlerim. Her odada kliması vesairesi var. Teras çok şahane bir terası var buranın. Mükemmel. Ben çok beğendim. Mükemmel bir terası var. Debi derya deniz manzarası ayrıca şahane bir uyum içinde dizayn yapılmış. Burası terasımız. Terasın şu açıdan göstereceğim ben bir de.
Terasta burada bir mutfak alanı var. Bu bölümü bir yatak konulmuş, kullanılabilsin anlamında. Terasımız bu şekilde. Burada kileri var yine. Kapımızı açalım, terasa çıkalım. Terasın geniş, havadar bir geniş balkon bırakılmış. Bir de şu açıdan villamızı kuş bakışı görelim. Evet. Şu an terastayız. Deniz manzarası bin beş yüz bin yedi yüz metre. Şöyle yaptığımız zaman orası komple deniz. Güneş tam karşıdan vurduğu için biraz buğulu çıkabiliyor. Terastaki manzaramız da bu. Evet.